Selam selam. Çocukluğunuzdaki cumartesi sabahlarını hatırlayın. Pijamalar çekilmiş, kahvaltıyı bekliyoruz. Televizyonun karşısında hipnotize olmuş gibiyiz. Derken ekranda bir kıl yumağı beliriyor. "Kaptan Mağara Adamı geliyor anacığım" diye ortalığı inletiyor. O ses hala kulaklarımızda çınlıyor muhtemelen. Sadece sopasıyla uçan, sürekli unga bunga diyen, sorunları kafasına vurarak çözen o ilkel dostumuz aslında tam bir popüler kültür hazinesi. Şimdi tarihin ilk süper kahramanını inceliyoruz. Öncelikle inanması zor ama orijinal İngilizce versiyonu olan Caveman'de bu hırıltılı unga bungaların arkasındaki ses Bugs Bunny ve Barney Moloztaş'a hayat veren Mel Blanc'ten başkası değil. Çizgi filmimiz aslında yetmişlerin çok sevilen yapımları Charlie'nin Melekleri ve Scooby-Doo'nun tatlı bir karışımı gibi. Yanındaki genç melekler ekibi dönemin popüler dedektiflerine eğlenceli bir göndermeyken olayların çözülme şekli hepimize Scooby-Doo'dan tanıdık geliyor. Neden? Didi Velma'yı andırıyor, Brenda Shaggy gibi ürkek, Teffy de bir stratejist. Hep beraber ipuçlarını topluyorlar, sonunda da kötü adamın maskesini düşürüyorlar. Aynı Scooby-Doo'daki gibi. Kaptan Mağara Adamı da bu ekibin en neşeli üyesi. Kaptan Mağara Adamı'nın geçmişine baktığımızda oldukça şaşırtıcı detaylar görüyoruz. Kaptan buzda donuk bir halde bulunuyor ve karakter bu şekilde ortaya çıkıyor. Kahramanımız buzda donmadan önce Chester adında birisi, gözlüklü, kravatlı, oldukça sakin bir ofis çalışanı. Hem de taş devrindeki Vilma Çakmaktaş'la aynı iş yerinde çalışıyor. Bazen orijinal ismiyle Cavey Junior adında zeki bir oğlu olduğunu görüyoruz. Bazen de Çakmaktaşların televizyonda izlediği kurgusal bir karakter olduğuna şahit oluyoruz. Hikayesi biraz karışık ama çok eğlenceli. Süper güçleri var tabii ama bu güçler bazen en ihtiyaç duyduğu anda tükeniveriyor. Kaptan uçarken aniden düşüp eyvah enerji krizinin hiç sırası değildi demesi aslında yetmişlerin meşhur enerji krizine yapılan çok zekice, esprili bir gönderme. Bir süper kahramanın bile yakıtının bitmesi onu bizden biri gibi hissettiriyor ve samimi bir detay haline geliyor. Bir de o meşhur tüyleri var, böyle sihirli bir depo gibi. O gür saçların arasında araba lastiğinden merdiveni, hatta bazen bir dinozora kadar her şey çıkabiliyor. Elinden düşürmediği bir sopası var. Bu da sıradan bir sopa değil. İçinde mağara kuşu adında minik bir yardımcı yaşıyor. Ve ekipmanlarının bakımını yapıyor bu kuş. Her bölümde acaba bu sefer ne çıkacak diye merakla beklememize yol açıyor.
Bazen bu kurgusal dizide saçlarından çok tehlikeli bir hayvanı da çıkarıyordu ve zar zor onu geri koymaya çalışıyordu. Fakat yine de ona zarar vermemek için elinden geleni yapıyordu. Yani Kaptan Mağara Adamı tüm bu ilkelliğinin yanında gücünü kontrol altında tutmaya çalışan merhametli bir karakter. Betty ve Wilma'nın cırtlak sesleriyle Kaptan Mağara Adamı imdat diye bağırdığında hemen yardıma koşuyordu ve o office boy kimliğinden Spider-Man'deki Peter Parker gibi sıyrılıyordu. Ve süper kahraman kimliğine bürünüyordu. O anları bir izleyelim beraber.
A job for Captain K. Oops. Captain Caveman!
İşte tarihin ilk süper kahramanının hikayesi. Benzer içerikler için abone olun ve like atın. Ignoramus et ignorabimus. Gündemimdekileri anlatıyorum. Yeni bir anlatıda görüşmek üzere.